Rakip bizi baskılayabilir. Burada Lux kafasını kaldırmaya çalışıyordu. Şöyle bir şekilde skill shot denemişti. Kenan üstümüze geliyordu. Tertemiz bir şekilde giriyoruz ve Kenan da hızlı bir şekilde içinden geçtikten sonra Lux'a burada tutuyor. Skill shotlarımıza Ahri girmişti. Wukong'u da hemen şifa alıyoruz. Wukong'un da hızlıca bir şey içinden geçiyoruz. Ahri üstümüze gelmişti. Skill shotlarımızı alıyoruz. Lux'la birlikte Ahri'yi de alıyoruz ve tertemiz 4'te 4'ümüzü. Canlar, bu heyecan dolu videomuzda gücü bilinmeyen derecede olan özel nişancı videomuza sen de hoş geldin. Bu heyecana geçmeden önce bol bol videomuzu likelamayı unutma. Hemen heyecana geçelim. Evet, geldik sonunda Varus videomuza. Eskiden beridir en az 10'dur 20 maçtır mı artık ne kadar oynadım bilmiyorum ama ilk maçımdan itibaren aslında bayıldığım ama şu vakte kadar videosunu çekemediğimiz, atamadığımız bir şampiyon. Direkt gücünden bahsedeceğim, özelliklerinden bahsedeceğim, eğitimini vereceğim. Ondan sonra bu anlattığım teorik bilgileri de en güzel uygulamalı bir şekilde bu maçımızda göreceksiniz. Allah cezanızı vermesin. Oğlum video anlatacağız diye pusmuşlar. Bizi güzel yemlediler. Güzel hile yaptılar ama tabii ki hemen düşmeyeceğiz. Biraz sıkışsak da toparlanmamız kısa sürecektir. Canlar, bu özel kahramanımız Varus'un pasifi rakibi alt ettikçe veya asist aldıkça bize %40 saldırı hızı veren bir pasif. Eğer şampiyon dışı bir varlık diyelim işte ejderdir, alamettir, bu tarz şeyi aldığımızda ise %20 bize ek saldırı hızı veriyor. Birinci yeteneğimiz gördüğün gibi şöyle bir uzanıyoruz. Uzandığımız vakit ne kadar çok menzilimiz, oy gittim gideceğim yani. Birinci yeteneğimiz daha demin gördüğün gibi canlar bir ok geriyoruz ve o oku gerdiğimiz zaman menzilimiz çoğaldıkça verdiğimiz hasar çoğalıyor ve o okun gittiği yoldaki tüm rakiplere ek hasar veriyor. Tabi ne kadar çok rakibe hasar verirse de o kadar çok azalabiliyor. İkinci yeteneğimiz canlar. İkinci yeteneğin pasifinde bir maraz yükü diye bir şey var. Rakibe yani bir şey vurdukça, saldırı isabet ettirdikçe maraz yükü veriyoruz ve bu maraz yüklerimiz canlar rakibe şu an gördüğün gibi bak mor bir şey çıkıyor orada. Maksimum 3 yük birikiyor ve bu 3 yük biriktikçe daha fazla hasar veriyor derken çok ciddi hasarlarımız veriyoruz. Nami'nin canı çok azdı. Şöyle bir oklarımı tutturuyorum kardeşim. Çok ciddi bir şekilde baskı yedik burada. Neyse, ikinci yeteneğimiz bu maraz yüklerimizi vermemize sebep oluyor ve bu ikinci yeteneğimizi açtığımız zaman maraz yüklerimiz rakibe ek büyü hasar veriyorsa bu büyü hasarlarını iki katına çıkarıyor. Biraz zor anlattım canlar. Rakip çok fazla sıkıştırıyor. Biz bayağı sıkışıyoruz. Ne yapacağım bazen şaşırıyorum. Hızlı hızlı anlatıp direkt uygulamaya geçmek istiyorum. Üçüncü yeteneğimiz ise bir ok yağmuru yağdırıyoruz. Ok yağmurunda fiziksel hasar verip rakibi yavaşlatıyoruz ve ağır yara açıyoruz. Ağır yara ne demektir biliyorsun ki rakibin can yenilemesini %50 olarak azaltmasına sebep oluyor. Ultimiz ise bir sarmaşık atıyoruz ve o sarmaşığın gittiği yöndeki tüm tutan rakiplere 2 saniyeliğine yere sabitliyoruz ve 3 tane direkt maraz yükü biriktirmiş oluyoruz. Yani hem büyü hasarını ciddi veren hem de fiziksel hasarı ciddi veren bir hero'ya sahibiz canlar. Ve biliyorsun ki güncellemelerle birlikte son iki güncellemede 2 tane buff almış nadir kahramanlardan ama değeri bilinmeyen kahramanlardan Varus derken burada hemen giriyordu Wukong. Yerine gireceğine pişman ediyoruz. Burada çok direnmeye çalışıyoruz. Hala bir adam akıllı gank yemedik. Nami'nin ağzına tükürecekler. Dayandık dayanacağız.
Bir gireceğiz. Ne zaman güzel bir pozisyon yaparsak da zaten rakibi affetmeyeceğiz. Biliyorsun ki Varus late'de çok aşırı güçlenen, early'de de hiç gücü azımsanmayacak derecede olan bir şampiyon. Evet, aranızda belki Varus hayatında hiç oynamamış dahi olan birçok arkadaşımız vardır. Ama bir videodan sonra eminim ki gücünü keşfedecekler. Öyle biraz sıkıntı yaşayacağız gibi, gördüğünüz gibi canlar. Rakibimiz aktif bir rakip, sıkıntı çektiriyor. Ya sanki supportumda tertemiz skill kombosu tutturdu ama çocuk sıçrayla kaçtı. O yüzden hiç girmiyorum. Oo, burada çok güzel tutturdu MF'yi. İyi tutmuştu. Şöyle tertemiz ultisiyle birlikte giriyoruz. Hadi bir MF'yi aradan çıkartalım kardeşim. Bir tane daha vuralım. Şöyle bir canı kalmıştı ve hızlıca bitiriyoruz. Tabii Nami'ye çaldırdık kill'i, çaktırmayın ama olsun. Biraz asist kasacağım gibi bu çocuğun sayesine. Yani ben özellikle gördüğün gibi canlar Q'suna bu hero'nun bayılıyorum. Q'su çok benzersiz bir Q. Bayağı menzil alabiliyor. Wukong burada üzerimize gelir. Nami'nin üzerine gidecekti. Şöyle hemen skill shotlarımızı kullanıyoruz ama bu çocuğu düşürecek gibi durmuyoruz maalesef. Orçun da bir hızlı bir şekilde geldi kardeşim. Sanki alacaksın orayı. Sanki bizi yiyeceksin. Kim kimi kırıyor kardeş? Git de bak kalkan varmış yokmuş hiçbir önemi yok canlar. Q'muz bir gerildiği vakit gerisini düşünmeyeceksin. Evet, ağırlık olarak skill shot hero'su canlar. İkinci yetenek hariç ama skill shot'larını tutturduğun zaman da gerçekten iyi güzel iş yapan bir hero. Oo, burada MF geliyordu kardeş. Seni buraya götürür müyüz? Seni buradan hiç götürür müyüm ben güzel kardeşim? Lee güzel bir şekilde ejderini keserken orayı tutmuş olduk. Bot lane'i direkt almadık oraya. Ama tövbe yarabbi Lee, yani ben sana daha ne diyeyim kardeşim. Çaldırdın o ejderi. Ama çaldırmasının üstüne bu rakipleri de hızlıca içinden geçiyoruz. Yani bizim jungle diff'i yedik canlar. Teşekkür ederim ki yani Lee'yi o kadar çok tutmamıza, bütün rakipleri neredeyse harcamamıza rağmen çocuk sağ olsun ki ejderi çaldırdı. Yani siz olun, jungle'lara çok dikkat edin. Böyle salaklıklar yapabiliyorlar. Siz gidiyorsunuz botu tutuyorsunuz. Gidiyorsunuz midi oradan harcıyorsunuz ama adam ejderi çaldırabiliyor. Böyle fantazisi farklı olan arkadaşlar var maalesef. Ve sen peki canlar Varus hakkında ne düşünüyorsun? Sen Varus'u beğendin mi? Daha önce hiç oynadın mı? Varus'la alakalı görüşlerin nelerdir? En özel görüşlerini yorumlara alayım. Bak bak bak, ben size yampiri çaldıracağımı mı zannettiniz gençler? Burada Ahri geliyor. Tam koşu yolunun üzerine tertemiz bir Q atıyorum. Erken bizim kulemizi almaya çalışıyorlardı. Bizim kule biraz gidici gibi duruyor maalesef. Umarım Lee ikinci ejderi çaldırmaz. Geliyor musun kardeşim? Şöyle tertemiz bir şekilde ultilerini tutturduktan sonra hızlıca yemek istiyoruz burayı. Ve tertemiz bir şekilde Lux'ı da temizliyoruz. Sağ olsun takımın full asist kasıyorum. Kill maalesef kasamıyorum. Burada Wukong mevzuya iyi girmişti. Saldırılarımıza destekliyoruz. Bu Wukong'u buradan çıkarmayacağız. Ve yine ama yine asistleri almaya devam ediyorum. Yani beni de rahat bırakmıyorlar arkadaş. Burada kaç vs 1 yapacağım ben de bilmiyorum. Manam kalmamış. Base'e gidemiyorum. Kulemi satmak istemiyorum. Skill'lere dojlayıp duruyorum Ahri'nin. Oynatmıyoruz ama tek başımızayız. Hadi Lee'cim bir gel. Kardeşim belki burayı toparlarız ama kule gitti ya. İyi burada girmişti. Temiz bir ulti attı ama çok da bir fayda vereceğini zannetmiyorum. Çocuğu çok sıkıştırdılar. Güzel kesti Ahri'yi. Neyse Lee'yi yedirmedim en azından. Oo, burada hard bir TF dönmüş. Bizimkiler erkenden giriyor yani. Beni görmüyorlar koşu yolunda olduğumu.
Ama burayı belki temizleyebiliriz. Burada Wukong gelmeye çalışıyordu. Tertemiz ultimizi şöyle tutturduktan sonra Wukong'u da Nami tutturmuşlardı. Wukong yine Nami'de kalıyor. Bu da Nasus'ta kalıyor. Bu kill bari bende kalsın kardeşim. Bu da Nasus'ta kalıyor. Delireceğim artık. 11 tane asim var. Supportumdan fazla asim. Supportumun da benden fazla kill'i var. Ne olacak bu maç çok merak ediyorum yani. Adam akıllı bir kill seremonisi yapamadık. Alev ejderini çaldırmamamız lazım canlar. Biliyorsun ki alev ejderi çok aşırı önemlidir. Varus için okyanusla ateş alev ejderi olmazsa olmazımız. Burada Lux geliyordu. Lux'ı buraya sokmam. Şu Q'm bir gelsin hemen. Q geldikten sonra temiz bir Q ile Lux'ın buraya giremezsin kardeşim. Onu bir yolluyoruz. Paket ediyoruz. Lee geliyor. Bak Lee burada ejderi keserken biz gidiyoruz. Hemen dışarıyı baskı altına alıyoruz ki ejdere yaklaşmasın. Hemen alevi zaten takıma kazandırdık. Arada kalmazsak güzel olur. Kenan buradaydı. Böyle bir ortadaki kuleyi bir hemen takıma kazandıralım. 11 tane asist var canlar. İnanılır gibi değil. Karşının kili kadar asist var. Oo, burada ileride kaldım. Şöyle kaçtıktan sonra tertemiz bir ultiliyorum ama maalesef. O burada Wukong vardı. Çok güzel Wukong'a baskı alıyoruz. Ve direkt karşı jungle baskınıyla Wukong'u düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi canlar, aktif bir ADC'seniz, durumunuz da iyiye gidiyorsa rakip jungle'ı counter jungle gibisinden direkt gidiyorsunuz, basıyorsunuz ve o rakip jungle orayı alamadan direkt düşüyor. En güçlü olma serisinin devamı canlar, Baron lane olarak, support tank lane olarak gelmeye devam edecek. Üçünü çekmiş olduk. İki tane en güçlü olma serimiz kaldı ve sonra çekmediğimiz hero'ları çekmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde çektiğimiz hero'ların da daha iyi videolarını aynı şekilde kanalda bulabileceksin. Maksadımız tamamen bitirmek. Bu oyunda çekmedik hero bırakmamak, çekmedik eğitimini hero'ların vermemiş olmak. Eğitim videolarını çekerken çok hassasiyetle her şeyi öğrenerek çekmeye çalışıyoruz. Bunu da bilmiş olacaklar. Burada rakip bizi baskılayabilir. Burada Lux kafasını kaldırmaya çalışıyordu. Şöyle bir şekilde skill shot denemişti. Kenan üstümüze geliyordu. Tertemiz bir şekilde giriyoruz ve Kenan da hızlı bir şekilde içinden geçtikten sonra Lux'a burada tutuyor. Skill shotlarımızı Ahri girmişti. Wukong'u da hemen şifa alıyoruz ve Wukong'un da hızlıca bir şey içinden geçiyoruz. Ahri üstümüze gelmişti. Skill shotlarımızı alıyoruz. Lux'la birlikte Ahri'yi de alıyoruz ve tertemiz 4'te 4'ümüzü ciddi bir şekilde alıyoruz. Evet, çaktırmayın, orada bir ulti kaçırdım ama nasıl hatamı telafi ettiğimizi görmüş olduk. Evet, hepimiz oyuncuyuz. Hepimiz insanız. Hata yapabiliriz. İstediğimiz skill shot'ı istediğimiz şekilde tutturamayabiliriz. Yeri gelir gördüğün gibi bir kere düşebiliriz. Arada kalabiliriz. Ama önemli olan o hatayı telafi edecek kapasitede güzel şeyler yaparak takımı süslemek ve takımı kazanma yolunda güzel adımlarla desteklemek canlar. Diyorum ya, ölebilirsiniz. Bakın ben düştüm ama isyan etmedim. Arada kaldım. Takım beni istediğim kadar desteklemedi. Ama isyan edip devam etseydim bu maçta 4'te 4 de atamazdık. Şu an çok iyi durumda da olamazdık. Ben orada işte ultimi kaçırdım. Ah lanet olsun. Ben bir şey yapamayacağım deseydim o 4'te 4 de atamazdım. Ona bakarsanız ulti tutturamayan bir Varus aslında çok da iyi bir şeyler yapmaması Yapamaması gerekiyor. Ama biz bunun aksini bu maçta kanıtlamış olduk. Şimdi burada Ahri'yi sıkıştıracağım. Orada ulti atamadıysam burada tertemiz bir ultiyle destekleyeceğim. Ahri geliyordu bak kardeşim. Şunu yiyorsun ve kendine geliyorsun kardeşim. Şöyle tekinde yiyorsun. Ama yine Nami'de kalıyor ki delireceğim artık. 13 tane asistim var kardeşim, sen nasıl supportsun? Tüm killer sende kalmak zorunda mı? Neyse geçmiş olsun. Ne diyeyim? Oo, burada MF'de gelmişti. Cezanı çekersin kardeş. Hemen Kenan da mevzuya girmişti. Hemen Miss Fortune'u dodge'layıp hızlı bir şekilde bitirdikten sonra Kenan'ı da alıyoruz ve tertemiz 2 ile 2'mizi atıyoruz burada. Hemen ilerliyoruz. Takım arkadaşlarım da Baron'a yürüyecektir. Onlar da Baron'u ittirirken biz de buradan ilerleyeceğiz. Burada Baron'u almışız. Sağ tarafta var mı ulen bize yamuk yapan? Ahri geliyor. Tertemiz alıyorsun hasarını kardeşim. Late'e kalmış bir Varus'u kimsenin durduramayacağını sen de giriyorsun. Ben base'liyorum. Gençler bir blue alıp base'leyeceğim. Gerisini siz artık bitirirsiniz diye düşünüyorum. Takım arkadaşlarım da zaten hemencecik oyunu bitirdikten sonra bilinmeyen güçteki kahramanlarımızı sana en özel şekilde göstermeye devam edeceğim. Hoşça ve sağlıcakla kal. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki daha nice güzel video ve yayınlarda görüşmek üzere ve halen değerli abonemiz değilsen de aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah.